Efendim herkese Doğru Adam Erdem olarak mutlu akşamlar diliyoruz.
Hiç reklam arasında, ha, tabii gene canlı reklam vardı.
Müthiş, müthiş, müthiş şok bir kampanyayla huzurlarınızdayız. Çok iddialıyım. Doğru Adam Erdem olarak çok iddialıyım. Yusuf kardeşimle birlikte Türk televizyonlarında şu anda ne kadar yapılan en büyük ama en büyük kampanyaya imza atıyoruz. Sihirli uzayan hortum setiyle sevgili seyirciler. Şimdi bakın burada neler var neler. Dükkanda neler var. Açtık tanzima.
Neler var hocam? Neler var?
Bizimki tanzim, tanzim. Hani var ya tanzim. Her tarafta pahalı, tanzim de ucuz ya. Biz de tanzimi buraya açtık sevgili seyirciler. Bu ekranda tanzim satışı yapıyoruz. Ha onu söyleyeyim. Şimdi bakın burada şöyle koymak istiyorum. Bu bir. Ondan sonra bu iki. Üçüncü doğru.
Ve bu da 3.
Şimdi bakın. Üç ayrı uzayan sihirli hortumumuz var. Masanın üzerinde. Sihirli bir hortum. Bakın şovunu yapacağız biraz sonra. Bu hortumlar bir tanesi 5 metre, bakalım burada mı? 5 metre var. 5 metre olan hortumu suya takıyorsunuz. Suya taktığınız zaman onun aparatları zaten içinden hediyesi olarak çıkıyor. 15 metreye 3'e katlayarak uzuyor. Bakın 15 metreye. 5 metre hortumu takıyorsunuz. 15 metreye uzuyor. 7,5 metre olan var. Bakın burada. Taktığınız zaman hop böyle 3 katına 22,5 metreye uzuyor. Ve burada bir tane de 10 metre var. Bakın 10 metre suya taktığınız zaman, musluğa taktığınız zaman o da otomatikman büyük bir sihirle 30 metreye kadar uzuyor sevgili seyirciler. Şimdi bakın hediyeleri var. Hediyelerine daha girmiyorum.
Açıyor muyuz hocam?
Öncelikle açalım. Bak konuşurken açalım.
Açıyor muyuz?
Bakın burada kameramıza çeksin, ben anlatmak istiyorum. Şimdi bakın bu kaç metre olanı açtık biz? Şu anda biz 5 metre olanı açtık. Bakın Yusuf kardeşim benim mikrofon gibi tutuyor. <laughs> Mikrofon gibi geldi. Bunun bir aparatı var içinden hediye olarak çıkıyor.
Evet sevgili dostlar.
<laughs> Aynen öyle. Bu müthiş bir kampanya.
Kampanya hoş geldiniz.
Bunun şeyi vardı. Bizim nerede? Fıskiyesi vardı. Bir adet de fıskiyemiz olacak içinde. Fıskiyeyi görebiliyor muyuz? Onu da bir bakarız şimdi. Bakın değerli seyirciler.
Bunların içindedir. Ben hepsini toplamıştım.
Birinin içinde. Şimdi bakın. Fıskiyesiyle birlikte çıktı mı?
Burada, burada, burada.
Tamam, onu biz çıkartalım. Her şey bizde canlı yayında. Bakın Türk televizyonlarında görüp görebileceğiniz en mükemmel kampanyaya Doğru Adam Erdem olarak Yusuf kardeşimle imza atıyoruz. Bakın bu fıskiyesi hediye olarak veriyoruz. Tabancası da burada, onu da gösterecek arkadaşlarımız. Onu da biz alalım. Bunu çıkaralım biz ya. Ona takarsak tamamdır. Şimdi bakın matematik hesabını yapacağız. Silikon bir hortumdur. Bakın komple silikondur. Üzeri de branda beziyle kaplıdır. Yani kolay kolay da kopmaz, yırtılmaz, patlamaz, çatlamaz. Şimdi bu 5 metreydi. Suyu görünce oluyor 15 metre, 7,5 metre olan var. Suyu görünce hop 22,5 metreye uzuyor. Şimdi açacağız, göstereceğiz. 10 metre olan var. Suyu görünce hop 30 metreye uzuyor. Şimdi bakın bu 5 metre olan.
Şimdi hocam bu kaç metremizdi?
5 metre olan şimdi şunu görüyor musunuz? Bakın bütün yer kapladığı bu kadar. Bakın yer kapladığı bu. Aslında bu şu anda bu gördüğünüz hortum 15 metrelik bir hortum. Bir hesap yapalım mı sevgili seyirciler? İstediğiniz nalbura gidebilirsiniz. Her yerde nalburlar var. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde nalburlar var. Bir hortumun normal plastik hortumlar var ya, 3 kere 5 kere sonra patlıyor, deliniyor falan, su sızdırmaya başlıyor. Onların biraz kalitesizi 4 TL, daha kalitelisinin metresi 5 TL. Hesaba vurduğun zaman.
10 metre alırsanız 5 TL'lik hortumu yapıyor size 50 TL. 10 metresi 50 TL yapıyorsa 30 metresini yapıyor 150 TL mi yapıyor? Doğru hesapladım mı?
Hocam hiç hesabı bilmiyorum.
Yani 5 TL ise metresi, 10 TL'si 10 metresi 50 TL, 15 metresi 30 metresi 150 TL.
Hocam keşke bunların yanına bir de hesap makinesi koysaydık.
Evet. Şimdi hesap kafamız şaşırıyoruz yani, büyük bir hesap. Yani normal plastik hortumun metresi 5 TL ise 10 metresi 50 TL yapar, 30 TL'si 150 TL yapar. Biz size bakın burada 150 TL değerinde bir hortum var burada. Tamamen 10 metre suyu görünce 30 metreye çıkıyor. 109 lira. Sadece bu hortum. Şimdi bakın kameramızın önüne geleceğim. Değerli seyirciler, ben bunu koltuğumun altına koydum. Bu 30 TL, 30 metrelik bir hortum. Bakın yer kaplıyor mu? Şimdi bakın kameramız çekerken gösteriyorum. Alıyorsunuz 150 TL veriyorsunuz. 30 TL hortum alıyorsunuz 5 TL'den. Ondan sonra o hortumu size ben kapladığı yeri göstermek istiyorum. Bakın şu gösterirsek yeri. Bakın şu stüdyomuzun şu yerini görüyor musunuz?
Hocam
Burada 3'te 1'lik yeri bu hortum 30 metrelik hortum. Bakın şu alanı komple kaplar. Bakın 30 metre hortum. Şu alanı komple kaplar. Ne koltuğunuzun altına alabilirsiniz ne de kaldırabilirsiniz. Hiçbir yere götüremezsiniz. Ama biz size 30 metre hortum veriyoruz.
ama
Bakın burada. Bakın burada. 109 TL bu.
bizim ürünümüzü yere serdiğimizde ne kadar yer kapıyor?
109 TL. Heh. İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Bu da gördüğünüz gibi aslında 15 metrelik hortum.
Bunu böyle topladığımızda
Ve düşünün 15 metre hortum. Bu normalde plastik o 5 TL'ye satılan hortum olsa kapladığı yeri hesap edin. Şimdi sevgili seyirciler 5 metre olup 15 metreye uzayan 89 TL. 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan 99 TL. 10 metre olup 30 metreye uzayansa 109 TL'ye gönderiyoruz. Ekranın altında çok şeffaf bir şekilde kargo fiyatının da 10 TL olduğu yazıyor. Yani siz plastik metresi 5 TL olan o hortumlardan alsanız hem bundan pahalıya geliyor hem neticesinde hiçbir yere taşıyamıyorsunuz. Ayağınıza takılıyor, hop düşüyorsunuz, kaldıramıyorsunuz, bir yere koyamıyorsunuz. Türk televizyonlarında yapılabilecek en müthiş kampanyada bu fiyatlara ve 10 TL kargo bedeline bu hortumlardan hangi seti isterseniz gönderiyoruz. Ama bizim kampanyamızda müthiş hediyeler var. Bak Yusuf Bey, müthiş hediyeler var. Doğru adam Erdem çıkmış bu ekrana. Sadece hortum gönderir miyiz biz? Şimdi bakın hemen gösteriyorum.
sen göndermesin hocam.
Piyasa fiyatı 10-15 TL değerinde olan bu bahçe eldiveni hangi hortum setini alırsanız alın yanında hediye olarak veriyorum arkadaş. Hediyemiz. Tamam bitti. Şimdi bakın.
Evet.
Şimdi bakın. Gaz verdiler. Bakın arkadaşlar.
Seyircilerimiz şokta, şokta.
Ayrıca bakın ben sizi şok edeceğim şimdi. Bugün ve dün bir kanalda bahçe makası reklamı gördüm. Bakın yalan konuşmuyorum. Doğru da Erdem olarak her şeyin doğrusunu söylerim. Bahçe makası reklamı gördüm. Bunun biraz daha büyüğü. Bakın hediyemiz bedava bedava. 25 TL değerinde. Şimdi bakın.
Bunu sadece bunun bir boy büyüğünü internetten telefonu açmışlar. 225 TL değeri olduğu söylendi. Bunun birazcık daha büyük bir bahçe makası 225 TL'ye satılıyormuş. Telefondan gösterdiler. Dediler ki biz dediler size işte 100 TL neyse indirimle veriyoruz. O zaman 220 TL değil ama 35 TL değerinde olan bu bahçe makasında hangi hortum setini alırsanız alın vatandaş yanında hediye bedava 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 yine o fiyatlara koyduk mu bir koyduk. Bitti. Bitti. Ama bu bitti. Ama hediyeler, ama hediyeler, ama hediyeler Türk televizyonlarında ilk kez devam ediyor bu ekranda.
Ama
Şimdi bir baba hediyeye geldik ki, bir baba hediyeye geldik ki aman Allah'ım o nedir?
hocam onu çok yavaş kaldırın.
Bakın yavaş. Hazır mısınız şok olmaya? Şok olmaya hazır mısınız?
Heyecanlandırdık insanları.
Heyecan, hop işte. İşte burada.
Oley, oley, oley.
İşte burada. Bakın size tasarruflu duş başlığı. Bugün hepiniz biliyorsunuz birçok kanalda bu tasarruflu duş başlığını 99 TL'ye sadece bir adedini sattılar. Sattılar, bakın bir tanesini 99 TL'ye sattılar. Biz bu sihirli hortum setinin yanında bakın bahçe
Bizimki ticaret değil hocam. Biz satmıyoruz. Biz bedava veriyoruz.
biz hediye gibi veriyoruz. Bu aynen öyle.
Bedava veriyoruz.
Bedavadan biraz pahalıya veriyoruz. Bu eğer İstanbul bir aşksa bizim de sizlerin gönüllerini kazanmak en büyük hedefimiz. Yaptıysak bir kampanya, babasını yapmak istiyoruz. Onu da işte bu ekranda şu anda Doğru Adam Erdem olarak Yusuf kardeşimle birlikte yapıyoruz. Alın size 99 TL ama ben diyorum ki 50 TL değerinde. Onlar 99 deseler de biz her şeyin doğrusunu söylememiz gerekiyor. Çıkartıyorum. Bakın içinden çıkartıyorum yavaş bir şekilde. Kameramız görsün. Bakın içinde volkanik taşlar var. Suyu kireçten <laughs> suyu kireçten arındıran, sudaki ağır metalleri, pislikleri temizleyen, yumuşacık bir suyla duş almamızı sağlayan, su faturalarında %20'ye varan tasarruf etmemizi de sağlayan, ayrıca çocukların çok hoşuna gider bu.
Gençler, gençler. Oley, oley, oley.
Ha.
Hocam, hocam İSKİ'yi bize düşman edeceksiniz ya.
Olsunlar, biz vatandaşımızı kazanmak için düşman olsunlar, razıyız. Ayrıca spiral hortumuna bağladığınızda, hani bu kanallarda şovunu yaptılar onun. Şöyle ters çeviriyorsunuz, o 5 metreye kadar suyu fışkırtıyor. Bakın bu özelliği de var. Ve %20 su faturalarından tasarruf ettiğiniz, suyu kireçten arındıran, ağır metallerden arındıran, suyu tertemiz yapan ve yıkandığımız zaman saçlarımız dolayısıyla yumuşacık olan, sağlık açısından da çok önemli. 99 TL'ye bütün kanallarda satılan bu tasarruflu duş başlığını da hortum setinin yanında bedava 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 veriyoruz arkadaşlar. Alın.
Evet. Ne dedik gençler?
Ne?
Bedava, bedava, bedava.
Bedava. Ben iddialıyım. Şu anda herkesin gözünün içine bakıyorum. Böyle bir kampanyada bu fiyatlara böyle bir ürünle setini hiçbir yerde bulamazsınız. Arkadaşlar bitirdik mi diyorlar. O zaman Doğru Adam Erdem olarak bütün Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Bitirdik hocam, bitirdik.
Fiyatlar ekranın altında. O telefon numarasını arayın.
Efendim herkese Doğru Adam Erdem olarak mutlu akşamlar diliyoruz.
Hiç reklam arasında ha, tabii gene canlı reklam vardı.
Müthiş, müthiş, müthiş şok bir kampanyayla huzurlarınızdayız. Çok iddialıyım. Doğru Adam Erdem olarak çok iddialıyım. Yusuf kardeşimle birlikte Türk televizyonlarında şu anda ne kadar yapılan en büyük ama en büyük kampanyaya imza atıyoruz. Sihirli uzayan hortum setiyle sevgili seyirciler. Şimdi bakın burada neler var neler. Dükkanda neler var. Açtık Tanzim'a.
Neler var hocam? Neler var?
Bizimki tanzim, tanzim. Hani var ya tanzim. Her tarafta pahalı, tanzimde ucuz ya. Biz de tanzimi buraya açtık sevgili seyirciler. Bu ekranda tanzim satışı yapıyoruz. Ha, onu söyleyeyim. Şimdi bakın burada şöyle koymak istiyorum. Bu bir. Ondan sonra bu iki. Üçüncü doğru.
Ve bu da 3.
Şimdi bakın. Üç ayrı uzayan sihirli hortumumuz var masanın üzerinde. Sihirli bir hortum. Bakın şovunu yapacağız biraz sonra. Bu hortumlar bir tanesi 5 metre, bakalım burada mı? 5 metre var. 5 metre olan hortumu suya takıyorsunuz. Suya taktığınız zaman onun aparatları zaten içinden hediyesi olarak çıkıyor. 15 metreye 3'e katlayarak uzuyor. Bakın 15 metreye. 5 metre hortumu takıyorsunuz, 15 metreye uzuyor. 7,5 metre olan var. Bakın burada. Taktığınız zaman hop böyle 3 katına 22,5 metreye uzuyor. Ve burada bir tane de 10 metre var. Bakın 10 metre suya taktığınız zaman, musluğa taktığınız zaman o da otomatikman büyük bir sihirle 30 metreye kadar uzuyor sevgili seyirciler. Şimdi bakın hediyeleri var. Hediyelerine daha girmiyorum.
Açıyor muyuz hocam?
Öncelikle açalım. Bak konuşurken açalım.
Açıyor muyuz?
Bakın burada kameramıza çeksin, ben anlatmak istiyorum. Şimdi bakın bu kaç metre olanı açtık biz? Şu anda biz 5 metre olanı açtık. Bakın Yusuf kardeşim benim mikrofon gibi tutuyor. <laughs> Mikrofon gibi geldi. Bunun bir aparatı var, içinden hediye olarak çıkıyor.
Evet sevgili dostlar.
<laughs> Aynen öyle. Bu müthiş bir kampanya.
Kampanya hoş geldiniz.
Bunun şeyi vardı. Bizim nerede? Fıskiyesi vardı. Bir adet de fıskiyemiz olacak içinde. Fıskiyeyi görebiliyor muyuz? Onu da bir bakarız şimdi. Bakın değerli seyirciler.
Bunların içindedir. Ben hepsini toplamış.
Biraz içinde. Şimdi bakın. Fıskiyesiyle birlikte çıktı mı?
Burada, burada, burada.
Tamam, onu biz çıkartalım. Her şey bize canlı yayında. Bakın Türk televizyonlarında görüp görebileceğiniz en mükemmel kampanyaya Doğru Adam Erdem olarak Yusuf kardeşimle imza atıyoruz. Bakın bu fıskiyesi hediye olarak veriyoruz. Tabancası da burada, onu da gösterecek arkadaşlarımız. Onu da biz alalım. Bunu çıkaralım biz ya. Ona takarsak tamamdır. Şimdi bakın matematik hesabını yapacağız. Silikon bir hortumdur. Bakın komple silikondur. Üzeri de branda beziyle kaplıdır. Yani kolay kolay da kopmaz, yırtılmaz, patlamaz, çatlamaz. Şimdi bu 5 metreydi. Suyu görünce oluyor 15 metre, 7,5 metre olan var. Suyu görünce hop 22,5 metreye uzuyor. Şimdi açacağız, göstereceğiz. 10 metre olan var. Suyu görünce hop 30 metreye uzuyor. Şimdi bakın bu 5 metre olan.
Şimdi hocam bu kaç metremizdi?
5 metre olan, şimdi şunu görüyor musunuz? Bakın bütün yer kapladığı bu kadar. Bakın yer kapladığı bu. Aslında bu şu anda bu gördüğünüz hortum 15 metrelik bir hortum. Bir hesap yapalım mı sevgili seyirciler? İstediğiniz nalbura gidebilirsiniz. Her yerde nalburlar var. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde nalburlar var.
Bir hortumun normal hani plastik hortumlar var ya, 3 kere 5 kere sonra patlıyor, deliniyor falan, su sızdırmaya başlıyor. Onların biraz kalitesizi 4 TL, daha kalitelisinin metresi 5 TL. Hesaba vurduğum zaman 10 metre alırsanız 5 TL'lik hortumu yapıyor size 50 TL. 10 metresi 50 TL yapıyorsa 30 metresini yapıyor 150 TL mi yapıyor? Doğru hesapladım mı?
Hocam hiç hesabı bilmiyorum.
Yani 5 TL ise metresi, 10 TL'si 10 metresi 50 TL, 15 metresi 30 metresi 150 TL.
Hocam keşke bunların yanına da hesap makinesi koysaydık.
Evet. Şimdi hesap kafamız şaşırıyoruz yani, büyük bir hesap. Yani normal plastik hortumun metresi 5 TL ise 10 metresi 50 TL yapar, 30 TL ise 150 TL yapar. Biz size bakın burada 150 TL değerinde bir hortum var burada. Tamamen 10 metre suyu görünce 30 metreye çıkıyor. 109 lira. Sadece bu hortum. Şimdi bakın kameramızın önüne geleceğim. Değerli seyirciler, ben bunu koltuğumun altına koydum. Bu 30 TL, 30 metrelik bir hortum. Bakın yer kaplıyor mu? Şimdi bakın kameramız çekerken gösteriyorum. Alıyorsunuz 150 TL veriyorsunuz. 30 TL hortum alıyorsunuz 5 TL'den. Ondan sonra o hortumu size ben kapladığı yeri göstermek istiyorum. Bakın şu gösterirsek yeri. Bakın şu stüdyomuzun şu yerini görüyor musunuz?
Hocam
Burada 3'te 1'lik yeri bu hortum 30 metrelik hortum. Bakın şu alanı komple kaplar. Bakın 30 metre hortum. Şu alanı komple kaplar. Ne koltuğunuzun altına alabilirsiniz ne de kaldırabilirsiniz. Hiçbir yere götüremezsiniz. Ama biz size 30 metre hortum veriyoruz.
ama
Bakın burada. Bakın burada. 109 TL bu.
bizim ürünümüzü yere serdiğimizde ne kadar yer kapıyor?
109 TL. Heh. İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Bu da gördüğünüz gibi aslında 15 metrelik hortum.
Bunu böyle topladığımızda
Ve düşünün 15 metre hortum. Bu normalde plastik o 5 TL'ye satılan hortum olsa kapladığı yeri hesap edin. Şimdi sevgili seyirciler 5 metre olup 15 metreye uzayan 89 TL. 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan 99 TL. 10 metre olup 30 metreye uzayansa 109 TL'ye gönderiyoruz. Ekranın altında çok şeffaf bir şekilde kargo fiyatının da 10 TL olduğu yazıyor. Yani siz plastik metresi 5 TL olan o hortumlardan alsanız hem bundan pahalıya geliyor hem neticesinde hiçbir yere taşıyamıyorsunuz. Ayağınıza takılıyor, hop düşüyorsunuz, kaldıramıyorsunuz, bir yere koyamıyorsunuz. Türk televizyonlarında yapılabilecek en müthiş kampanyada bu fiyatlara ve 10 TL kargo bedeline bu hortumlardan hangi seti isterseniz gönderiyoruz. Ama bizim kampanyamızda müthiş hediyeler var. Bak Yusuf Bey, müthiş hediyeler var. Doğru adam Erdem çıkmış bu ekrana. Sadece hortum gönderir miyiz biz? Şimdi bakın hemen gösteriyorum.
sen göndermezsin hocam.
Piyasa fiyatı 10-15 TL değerinde olan bu bahçe eldiveni hangi hortum setini alırsanız alın yanında hediye olarak veriyorum arkadaş. Hediyemiz. Tamam bitti. Şimdi bakın.
Evet.
Şimdi bakın. Gaz verdiler. Bakın arkadaşlar.
Seyircilerimiz şokta, şokta.
Ay bakın ben sizi şok edeceğim şimdi. Bugün ve dün bir kanalda bahçe makası reklamı gördüm. Bakın yalan konuşmuyorum. Doğru da Erdem olarak her şeyin doğrusunu söylerim. Bahçe makası reklamı gördüm. Bunun biraz daha büyüğü. Bakın hediyemiz bedava bedava. 25 TL değerinde. Şimdi bakın.
Bunu sadece bunun bir boy büyüğünü internetten telefonu açmışlar. 225 TL değeri olduğu söylendi. Bunun birazcık daha büyük bir bahçe makası 225 TL'ye satılıyormuş. Telefondan gösterdiler. Dediler ki biz dediler size işte 100 TL neyse indirimle veriyoruz. O zaman 220 TL değil ama 35 TL değerinde olan bu bahçe makasında hangi hortum setini alırsanız alın vatandaş yanında hediye bedava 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 yine o fiyatlara koyduk mu bir koyduk. Bitti. Bitti. Ama bu bitti. Ama hediyeler, ama hediyeler, ama hediyeler Türk televizyonlarında ilk kez devam ediyor bu ekranda.
Ama
Şimdi bir baba hediyeye geldik ki, bir baba hediyeye geldik ki aman Allah'ım o nedir?
hocam, onu çok yavaş kaldırın.
Bakın yavaş. Hazır mısınız şok olmaya? Şok olmaya hazır mısınız?
Heyecanlandırdık insanları.
Heyecan. Hop! İşte. İşte burada.
Oley, oley, oley.
İşte burada. Bakın size tasarruflu duş başlığı. Bugün hepiniz biliyorsunuz birçok kanalda bu tasarruflu duş başlığını 99 TL'ye sadece bir adedini sattılar. Sattılar, bakın bir tanesini 99 TL'ye sattılar. Biz bu sihirli hortum setinin yanında bakın bahçe
Bizimki ticaret değil hocam. Biz satmıyoruz. Biz bedava veriyoruz.
biz hediye gibi veriyoruz. Bu aynen öyle.
Bedava veriyoruz.
Bedavadan biraz pahalıya veriyoruz. Bu eğer İstanbul bir aşksa bizim de sizlerin gönüllerini kazanmak en büyük hedefimiz. Yaptıysak bir kampanya, babasını yapmak istiyoruz. Onu da işte bu ekranda şu anda Doğru Adam Erdem olarak Yusuf kardeşimle birlikte yapıyoruz. Alın size 99 TL ama ben diyorum ki 50 TL değerinde. Onlar 99 deseler de biz her şeyin doğrusunu söylememiz gerekiyor. Çıkartıyorum. Bakın içinden çıkartıyorum yavaş bir şekilde. Kameramız görsün. Bakın içinde volkanik taşlar var. Suyu kireçten <laughs> suyu kireçten arındıran, sudaki ağır metalleri, pislikleri temizleyen, yumuşacık bir suyla duş almamızı sağlayan, su faturalarında %20'ye varan tasarruf etmemizi de sağlayan, ayrıca çocukların çok hoşuna gider bu.
Gençler, gençler. Oley, oley, oley. Hocam, İSKİ'yi bize düşman edeceksiniz ya.
Ha. Olsunlar, biz vatandaşımızı kazanmak için düşman olsunlar, razıyız. Ayrıca spiral hortumuna bağladığınızda, hani bu kanallarda şovunu yaptılar onun. Şöyle ters çeviriyorsunuz, o 5 metreye kadar suyu fışkırtıyor. Bakın bu özelliği de var. Ve %20 su faturalarından tasarruf ettiğiniz, suyu kireçten arındıran, ağır metallerden arındıran, suyu tertemiz yapan ve yıkandığımız zaman saçlarımız dolayısıyla yumuşacık olan, sağlık açısından da çok önemli. 99 TL'ye bütün kanallarda satılan bu tasarruflu duş başlığını da hortum setinin yanında bedava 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 veriyoruz arkadaşlar. Alın.
Evet. Ne dedik gençler?
Ne
Bedava, bedava, bedava.
Bedava. Ben iddialıyım. Şu anda herkesin gözünün içine bakıyorum. Böyle bir kampanyada bu fiyatlara böyle bir ürünle setini hiçbir yerde bulamazsınız. Arkadaşlar bitirdik mi diyorlar. O zaman Doğru Adam Erdem olarak bütün Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Bitirdik hocam, bitirdik.
Fiyatlar ekranın altında. O telefon numarasını arayın.